Kar zarar problemleri üçüncü test birinci soru. Bir markette satılan A ve B marka çikolataların maliyet ve satış fiyatları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. A marka çikolatanın maliyeti B marka çikolatanın maliyetinin yüzde yirmi fazlasıdır demiş. Biz önce buradan başlayalım. Biz o zaman A markaya yüz M dersek arkadaşlar, yüzde yirmi fazlası olduğu için A markaya yüz yirmi M diyebilir miyiz? Sorumuza devam edelim. A marka çikolata yüzde yirmi karla, B marka çikolata yüzde otuz iki karla satılmaktadır. Şimdi bunları bulalım. A marka yüz yirmi M'di. yüz yirmi M'in yüzde yirmisini bulalım kar yaptığı için. Sadeleştirdiğim zaman yirmi dört M. O zaman A marka yüz yirmi artı yirmi dört M midir? Bu da yüz kırk dört M. yüz yirmi M alıyorduk. yüz yirmi dört M. O zaman karımız yirmi dört M mi? B marka çikolatanın maliyetinin yüzde yirmi fazla. B marka çikolata yüzde otuz iki karla satılıyormuş. O zaman yüzün yüzde otuz ikisini bulalım arkadaşlar. Kar otuz iki M. Bize diyor ki marketin kırk tane A marka çikolata satarken A markaya ne dedik? yirmi dört M. O zaman kırk çarpı yirmi dört M eşit olacakmış B markanın yani otuz iki M'den satılan X tane. İşlemimize devam edelim. Çarparsak arkadaşlar M'ler karşılıklı gider mi? Gider. Her iki tarafı ben otuz ikiye bölersem sekize böldüm dört, sekize böldüm beş. beş dörde böldüm altı, dörde böldüm bir. O zaman beş kere altı otuz mu? O zaman x eşittir otuz. O zaman cevabımız B şıkkıymış. Devam edelim. İkinci sorumuz. <clears throat> Ayhan Bey sekiz yüz bin liraya aldığı arsayı müteahhite aşağıdaki şartlarda veriyor. Arsaya yapılan dairelerin yüzde yirmisini Ayhan Bey alacak. Ayhan Bey kalan dairelerin satışından ise yüzde on kar payı alacakmış. Müteahhit aldığı arsaya yirmi daire yapmıştır. yirmi daire yaptıysa arsada yapılan dairenin yüzde yirmisini de Ayhan Bey alıyorsa yirminin yüzde yirmisini bulalım arkadaşlar. yirmi çarpı yirmi bölü yüzden eşittir dört. O zaman Ayhan Bey'in aldığı daire sayısı dört daire. Doğru mu? Devam ettim. O zaman müteahhite kaç daire kalıyor? yirmi eksi dörtten on altı daire de müteahhite mi kalıyor? Müteahhitin aldığı da on altı Daire arkadaşlar. Sorumuza devam ettik. Ayhan Bey kendi hissesine düşen dairelerin tanesini altı yüz bin liraya satmaktadır. Müteahhit ise kendi payına düşen dairelerin tamamını sekiz yüz bin liraya satmıştır. Buradan sorumuza devam ettik. Ayhan Bey dört tane dairesini tanesini altı yüz binden satıyor. Eşittir. Şu kadar para elde ediyor Ayhan Bey daireden aldığı parayla. Ayrıyetten müteahhitin sattığı on altı daireden müteahhit tanesini sekiz yüz liradan satıyor. Bundan da yüzde on kar alıyormuş. yüzde onunu yazalım. Sıfırları sadeleştirdik. seksen çarpı on altı yapacağız buradan değil mi? seksen çarpı on altı. seksen çarpı on altı nedir arkadaşlar? Yapalım hemen. Ee, sekiz yüz, dört yüz seksen daha bin iki yüz seksen oldu. Doğru mu? İkisinden kazandığı para bu kadar. Toplayalım miktarlarımızı arkadaşlar. iki bin dört yüz, bin iki yüz seksen toplarsam sıfır, sekiz, altı, üç. üç bin altı yüz seksen lira eline para geçmiş. İlk başta bizim müteahhitimiz sekiz yüz lira harcamış mıydı bunun için? O zaman bundan ben üç bin altı yüz seksenden sekiz yüz çıkardığım zaman da on altıdan çıktı sekiz, iki bin sekiz yüz seksen lira kar mı etmiş? Kar yüzdesi kaçtır diye sormuş bize arkadaşlar. Biz şunu yapabilir miyiz? sekiz yüzün yüzde kaçı? iki bin iki yüz seksendir. Sıfırlar sadeleşti. O zaman x eşittir iki bin sekiz yüz seksen bölü sekiz yapabilir miyiz? Bu da arkadaşlar x eşittir üç yüz altmış olduğunu görürüz. Cevabımız B diyebiliriz. <clears throat> Devam edelim. Üçüncü sorumuzda güzel bir sorudur. Üçüncü sorumuz <clears throat> basittir. Sorunun uzun olduğuna takılmayalım. Bir süpermarket belirli bir fiyattan sattığı beş kilogramlık toz şeker paketlerinin satışıyla ilgili üç farklı kampanya düzenlemiştir. Ayrıca bu kampanyaların isimleri ve içerikleri verilmiştir. Mega kampanya yüzde kırk indirim sağlıyormuş. Kaçmaz bu fırsat iki alana bir bedava yapıyormuş. Kesene göre kampanya satışlarında yüzde yirmi artı kasada yüzde on yapıyormuş. üç ailenin bu süpermarketten yapmış oldukları alışverişler aşağıdaki gibidir demiş. Can ailesi iki paket şeker almış, mega kampanyadan yararlanarak A lira ödemişlerdir demiş. iki paket şeker almış. Şekerimiz de diyelim ki biz arkadaşlar yüz lira olsun. İşte basitten gidelim. Bizim şekerimizin fiyatı yüz T L olsun. Mega kampanya uygulamak neydi? yüzde kırk indirimdi. iki yüz lira, yani iki tane aldığına göre iki çarpı yüzden iki yüz T L'nin yüzde kırk indirim sağlanacakmış. O zaman ben iki yüzün yüzde kırkını bulursam seksen lira mı? iki yüzden seksen lira çıkarırsam bizim Can'ın ödediği para yüz yirmi T L'dir. Doğru mu? Can ailesinin ödediği para. Geldim Tuna ailesine. üç paket şeker almış e, ve kaçmaz bu fırsat kampanyasında B lira ödemiş. Kaçmaz bu fırsatta iki alana bir bedavaydı. E, iki tane aldığımda o zaman bir tane bedava vereceğine göre üç paket olmuş olur. O zaman arkadaşlar iki çarpı yüzden bizim adamımız iki yüz T L öder. Ödemesi gereken miktar ne kadardı? üç yüzdü. Yani yüz lirada indirim sağlamış oldu. Birincisinde seksen lira indirim sağlamış olmuştu. Öz ailesi üç paket şeker alarak <clears throat> kesene göre kampanyasına yararlanıp C lira ödemiş. Kesene göre satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi, kasada yüzde on indirim. Yapalım arkadaşlar. üç, üç paket almış. üç çarpı yüzden üç yüz T L, üç yüz T L'de yüzde yirmi indirim sağlanmış. üç yüzün yüzde yirmisi nedir arkadaşlar? Bakalım. altmış T L'dir. altmış lira giderse iki yüz kırk T L'miz kalır. Şuradan sorumuza devam edelim. iki yüz kırk T L'den de yüzde on indirim yapılmış tekrardan. Bunu da bulursak yirmi dört T L olur. iki yüz kırktan da yirmi dört çıkarırsam arkadaşlar iki yüz on altı T L ödemiş olur. Yani üç yüz lira ödeyecekti. iki yüz on altı T L ödedi. Bizim şahsımız. Yapıldığı indirim ne kadar? üç yüzden iki yüz on altı çıkarırsam seksen dört lirada indirim uygulandı. Şimdi sorumuza devam edelim. <clears throat> Buna göre Can, Tuna, Öz ailesi sırasıyla A B C lira ödeyerek yapılan alışverişlerinde müşterilerin elde ettikleri A, A üzeri, B üzeri, C üzeri indirimlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Ha, indirimlerini soruyormuş bize. O zaman arkadaşlar durumlarımız nedir? En çok indirim, en az indirim hangisine uygulanmış? A'ya. A üzeri, sonra hangisine uygulanmış? C üzeri, sonra hangisine uygulanmış? B üzeri. O zaman cevabımız A diyebiliriz. Dördüncü sorumuza devam edelim. <clears throat> Okul kantinde tanesi otuz liraya satılan uçlu kalemlerden on tanesinin rengi soluyor. otuz liraya satılıyormuş, on tanesinin rengi soluyormuş. Kantin işletmecisi rengi soluk kalemlerin tanesini beş lira zararla yirmi beş liraya satıyormuş. Ha, beş lira zarar yapıp on beş liraya satıyorsa o zaman bir kalem on lira mı arkadaşlar? Şey, e, özür diliyorum. Zarar ettiğine göre on beş artı beşten yirmi T L mi? Bir kalemimizin fiyatı. Kantin işletmecisi kalemlerin satışından toplam yüzde yirmi beş kar elde ettiğine göre sağlam kalem sayısı kaçtır demiş. Arkadaşlar biz diyelim ki bu adamın da ilk başta toplam kalem sayısı.
Bu adamın ilk toplam kalem sayısı arkadaşlar ilk başta kaç olsun biliyor musunuz? X olsun arkadaşlar. Sağlam kalemlerim var. Bir de nasıl kalemlerim var? Soluk. Soluklarım on taneydi. O zaman sağlamlarım x eksi on tane mi kalır arkadaşlar? Ben sağlam kalemlerimi ne kadara satıyordum? otuz liraya satıyordum. otuz x eksi üç yüz T L buradan aldım mı? Bunları da on beş liraya satıyordum. Art yüz elli T L'de buradan geldim arkadaşlar. Bu ikisinin toplamı yani otuz x eksi yüz elli lira mı kazandı bizim adamımız? Ne diyorduk? yüzde yirmi beş kar elde etmiş. Tanesi yirmi liradan x tane kalem alırsa yirmi x lira ödemiş midir ilk başta? O zaman ben yirmi x'te yüzde yirmi beş kar yapacağım zaman bu işlemi yaparsam sadeleştirdiğimde beş x'i bulur muyum arkadaşlar? beş x daha eklemiş değil mi üstüne? Yani toplam yirmi x artı beş x'ten yirmi beş x lira yüzde yirmi beş kar etmiş. Ama sattığı fiyat buydu. Demek ki bunlar birbirlerine eşit oluyor mu? O zaman şunu diyebilir miyiz? otuz x eksi yüz elli eşittir yirmi beş x. yirmi beş x'i karşıya, yüz elliyi karşıya atarsam beş x eşittir yüz elli, x eşittir otuz olduğunu bulurum. Bize soruda ne demiş? Kar elde ettiğine göre sağlam kalem sayısı kaçtır diyor. Sağlam kalemlerim neydi? X eksi ondu. O zaman otuz eksi on yaparsam yirmi cevabını bulurum. Cevabımız A. Devam edelim beşinci sorumuzla. Bir pazarcı halden aldığı üzümlerin bir kısmının ezik olduğunu görünce üzümlerin sağlam olanlarını ayıklamış ve başlangıçta üzümlerin bir bölü beşini atmıştır diyor arkadaşlar. Yani çöpe göndermiş bir bölü beşini kalem bizim üzümlerimizin. Pazarcı elinde kalan üzümlerin satışın, satılınca yüzde yirmi kar elde etmiştir diyor. Buna göre başlangıçta üzümün fiyatı yüzde kaç karla belirlenmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi şunu yapalım. Bizim adamımızın elinde varsayalım ki beşte birini çöpe atacağı için elinde beş M üzüm olsun diyelim. beş M üzümümüz vardı. Biz M üzümü çöpe attık değil mi? beşte birini, yani beş M çarpı bir bölü beş yaparsak M tane üzümü çöpe attı. Geri elinde ne kadar kaldı? dört M üzüm kaldı. Pazarcı elinde kalan üzümleri satınca yüzde yirmi kar elde etmiş. Şimdi ne kadara sattığını bilmiyoruz. Biz üzümlerin alış fiyatlarını da bilmiyoruz değil mi arkadaşlar? O zaman şunu desek ki bizim alış fiyatımız on olsaydı, yani on liradan alsaydık, bizim toplam beş M üzümümüz olduğu için elli M para ödemiş olur muyduk? Bundan yüzde yirmi kar etmiş. Yani yirmi bölü yüz yaparım bunu arkadaşlar. on M kar etmiş. Yani bizim adamımız elli M artı on M'den altmış M'e bu üzümleri satmak mı zorunda? Ama M'in biri gitti ve elinde dört M üzüm kaldı değil mi? O zaman arkadaşlar altmış M'i dört M'e bölersem sadeleştirdiğimde on beş liraya mı satması gerekiyor üzümleri? E ilk başta on liraya almıştı, şimdi on beş liraya satıyor. Yani toplam artı beş T L kar mı yapıyor? O zaman on lirada yüzde kaçı beş liraya kardır diye bakalım. Sadeleştirdiğimde x eşittir beş çarpı ondan yüzde elli olduğunu görürüm. Cevabım C şıkkı denilebilir. <clears throat> Geldik altıncı sorumuza. Bir mahallede manavı halden eşit miktarda domates ve salatalık almıştır diyor arkadaşlar. Şimdi eşit miktarda dediğine göre ben şunu diyebilir miyim? Domatesden on M tane alsın, salatalıktan on M tane alsın. Domatesleri yüzde kırk, hatta on M on M demek yerine şöyle yapsak daha mantıklı olur sanki. Şöyle diyelim arkadaşlar. Domates salatalıklar almış. Tam sayı belirtelim. ona on diyelim. onar tane almış olsun. Domatesleri de bu miktarı, şuraya diyelim ki miktarı satış fiyatlarına değil mi? Alış fiyatlarına da biz arkadaşlar on M'e on K diyelim. Satış fiyatları çünkü farklı olacak mantıken. Domatesleri yüzde kırk karla satmış. Ha, on M'in yüzde kırk karla satarsa on dört M eder arkadaşlar. Salatalıkları yüzde otuz karla satarsa on üç K M eder. Almış olduğu malzemeleri erken satılma, satılmadığından dolayı domateslerin yüzde onu, hmm, salatalıkların ise yüzde yirmisini atmak zorunda kalmış. Şimdi domateslerin yüzde onunu atarsa elinde on domates vardı. Birini atarsa dokuz domates mi kalır? yirmisini de salatalıktan atmış. O zaman bundan da sekiz salatalık kalır değil mi? Manavın domates ve salatalıktan satışından elde ettiği karlar birbirine eşit. Çok güzel. Şimdi domatesden dokuz tane vardı. Adamın sattığı fiyatımız on dört M. Değil mi arkadaşlar? Karlar diyor. Karlarına bakalım. Bunun karı dört M midir? Eşitmiş. üç K tane var. Bundan kaç tane sattı? sekiz tane. İşlemimizi yaparsak otuz altı M eşittir yirmi dört K mı? Sadeleştirirsem iki M eşittir üç K mı olur? Satılan bir kilogram domatesin alış fiyatı bir kilogram salatanın oranı nedir diyor. Arkadaşlar birbirine bölersek iki bölü üç olarak cevabımızı buluruz. Cevabımız B şıkkı.
<clears throat> Geçelim yedinci sorumuza. Bir alışveriş merkezinde T V, buzdolabı, ütünün kar oranları sırasıyla verilmiştir diyor. Yapılan bir kampanyada bir buzdolabı alana T V yüzde yirmi beş, ütü yüzde yetmiş indirimli olarak satılmaktadır. Bu mağaza ütünün maliyeti, T V'nin maliyeti yüzde seksen, T V'nin maliyeti buzdolabının maliyetinin yüzde kırkı. Bizim arkadaşlar önemli yerimiz burası. Ne yapmamız gereken? Şimdi ben şöyle ayırsam T V, buzdolabı, ütü. Şöyle bir çizelge ayırsam arkadaşlar bunları güzel bir şekilde. Buraya desem ki e, maliyetleri, maliyet, fiyatı, satış oranı, yani kar oranı, satış oranı. Bu mağaza ütünün maliyeti, T V'nin maliyetinin yüzde sekseni. T V'ye ben şimdi arkadaşlar yüz M desem. Ütüye o zaman seksen M mi diyeceğim. T V'nin maliyeti buzdolabı maliyetinin yüzde kırkı. He. Bir tane buzdolabımız var. Buzdolabının maliyeti çarpı kırk bölü yüz eşittir yüz M'miş arkadaşlar. Değil mi? Bunları sadeleştirdim. Bunları da sadeleştirdim. ikiye beş olsun. beş yüz bölersem buzdolabının maliyeti arkadaşlar bize iki yüz elli M olur. O zaman burası da iki yüz elli M olarak maliyetini bulmuş olduk. Şimdi sorumuza devam edelim. T V buzdolabı kar oranları sırasıyla yüzde kırk. T V'nin karı yüzde kırkmış arkadaşlar. O zaman yüz kırk M'mi satarım. Buzdolabının karı yüzde altmışmış. iki yüz ellinin yüzde altmışını bulalım arkadaşlar. Sadeleştirdiğim zaman yüz elli olur. yüz elli eklersem dört yüz M. Ütünün kar oranı yüzde yirmi beşmiş. seksenin yüzde yirmi beşini bulalım arkadaşlar. Sadeleştirdiğimde dört, bir, yirmi mi? yirmi eklersem yüz M satılmış mı oldu? Buraya kadar her şey güzel. Şimdi artık sorumuza dönebiliriz. <clears throat> Diyor ki bize bu mağazada iki buzdolabı almış, bir T V almış, bir de ütü almış arkadaşımız. Değil mi? Şimdi ben T V'nin maliyeti bir tane buzdolabı alan bir şahsımız varsa bizim. Ha şu pardon özür diliyorum, şuraya geçelim. Bir tane buzdolabı alıyorsa bir adamımız, aldım buzdolabını dört yüz M artı T V'den yüzde yirmi beş, Ütü'den yüzde yetmiş indirim yapılıyormuş. T V'den yüzde yirmi beş indirim yapılıyormuş. O zaman yüz kırkın yüzde yirmi beşini bulayım. Sadeleştirdim de dört, dörde böldüğüm zamanlarda otuz beş. yüz kırktan otuz beş çıkarırsak yüz beş M.
Artı devam ettim. Sırada ütümüz var. Ütüden yüzde yetmiş indirim yapmış. seksen M çarpı yüzde yetmiş sadeleştirdim. elli altı M. seksenden elli altı M çıkarsa yirmi dört M de buradan vermiş. Artı arkadaşlar iki buzdolabı aldığı için bir buzdolabının fiyatını daha ekledim. dört yüz M. Bizim adamımızın aldığı fiyat dört yüz, sekiz yüz, dokuz yüz beş. O ütüden yüzde yetmiş indirim yapmıştı. Biz şurayı yanlış yaptık arkadaşlar. yetmişin yüzde otuzunu yapacaktık. yüz M'in yüzde yetmişini yapacaktık indirim olarak. Bu da yetmiş M olur. yüzden çıkarırsak otuz M olduğunu görürüz. Burada bir yanlışlık yapmışız. dört yüz, sekiz yüz, dokuz yüz beş, dokuz yüz otuz beş M lira arkadaşımız ödemiş. Ama biz bunun maliyetlerinden hesaplayalım karını bulmak için. Maliyetleri de buzdolabından iki tane aldığına göre beş yüz M, T V'den bir tane aldı yüz M, ütüden bir tane aldı seksen M. O zaman altı yüz seksen M mi? Sattığımız fiyat dokuz yüz otuz beş M mi? <clears throat> Yani karımıza bakalım. dokuz yüz otuz beşten altı yüz seksen çıkardığımızda beş, beş, iki yüz elli beş M kar mı etmiş? Yani altı yüz seksen M'in, diğer kalemle yazayım. altı yüz seksen M'in yüzde kaçı iki yüz elli beş M eder dedik, değil mi? Arkadaşlar karşılıklı olarak M'leri birbirinden götürdüğümüz zaman, sıfırları da burada götürdüğümüz zaman x eşittir iki yüz elli beş ile onu çarptım. iki bin iki yüz bölü altmış sekiz yaptığımda arkadaşlar sonucum otuz yedi virgül beş olduğunu görürüz. Cevabımız E şıkkı. Teşekkür ederim.